Merhabalar, Eskişehir'den şimdiki durağımız Masallar şehri olan Sazova Parkı'ndayız. Sazova Parkı'nda sizlere karavanla gelip buraları gezmenizi tavsiye ederim. Şöyle etrafı, Sazova Parkı etrafını Masal şehri şatodan sizlere sesleniyorum. Evet, Sazova Parkı Eskişehir'de iki tane gezilebilecek Kent Park ve Sazova Parkı olmak üzere iki tane bölge var. Bu bölgeyle ilgili geldiğinizde buranın yeşilliğini görürsünüz zaten. Çok güzel bir yeşillik doğa içinde. Şöyle uzaktan da şatoyu size göstereyim. Çok güzel bir şato. Buraya gelip buraya gezebilirsiniz. Giriş ücreti 13 TL buranın. Onu söyleyeyim size. Eskişehir'e gelip burayı şatoya girmeden gitmeyin derim yani. Çok güzel bir şato. Evet. Sazova, Eskişehir Sazova Parkı'ndan güzel görüntüler eşliğinde sizlere paylaşıyorum. Şöyle karşı tarafta ufak bir şelale yapmışlar. Şelaleye doğru şöyle çocuklar için oyun alanları. Yeşillik doğanın içinde. Şöyle güzel görüntüler eşliğinde sizlere paylaşayım. Karavanla Çifteler bölgesinde dalışımızı yaptık. Dalış bölgesi güzeldi. Sakarbaşı deniyor ya. Karasuyu akan sudan buradası, yani bu bölgeden çıkıyor. Dalışımızı bitirdikten sonraki aşamada Eskişehir şehir merkezinde Kent Park ve Sazova olmak üzere bu bölgelerde gezimizi yapıyoruz. Şöyle size şelale kafeden de çekeyim sizlere. Güzel bir görüntüsü var. Üstüne çok güzel hayvan figürleri yapmışlar. Ufak minik timsahlardan. Evet, Sazova Parkı'nın şatodan Evet. Çocuklar için oyun alanları, parklar olmak üzere yeşilliğin bol olduğu bir yer. Sazova Park'ın etrafında bulunan trenle buradan etrafından dolaşıp gezebiliyorsunuz ama trende de bakım çalışması olma sebebiyle şu anda tren çalışmıyor. Hemen arka tarafında Eskişehirspor'un stadı hemen arka tarafta. Şöyle hemen arka tarafta direklerden görebilirsiniz. Daha biraz da yaklaştırayım. Şöyle gördüğünüz bölge Eskişehir Şehir Stadı. Eskişehirspor'un şehir stadı. Evet, şato gördüğünüz üzere şatonun ön tarafından çektim. Biraz da sağ tarafından çekeyim. Karavanınızla geldiğinizde buranın otopark ücreti 5 TL. Buraya gelirseniz karavanınızı otoparka çekip burayı gezmenizi tavsiye ederim. Evet, şöyle biraz ara ara güneş, bulutlar güneşin etrafını kapatıyor. Şöyle karşı tarafta da bir göl var. Ufak gölde sandallara biniliyor. Evet, şöyle çok güzel yeşillik bir alan. Buranın havası da çok güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde göl etrafında gezebilirsiniz. Yılmaz Büyükerşen Başkan Eskişehir'i gerçekten süper bir geliştirmiş. Evet, bak kayıklarla şu ortada bir göl var. Ufak kayıklarla burada gezilebiliyor. Dediğim gibi Eskişehirspor'un stadı da hemen şu tarafta karşınızda. Burada zaten bölgesel olarak Kırım çiğ börekçisi var. Karnınız acıkırsa orada çiğ börek. Buranın çiğ böreği de meşhur.
Evet, burada şöyle bir şunun da bir resmi çekeyim. Çapa elinde bir şöyle şunu da sizlerle paylaşayım. Şöyle anlatayım. Eskişehir'e geldiğinizde Eskişehir'in, yani hiç bilmeyenler için, yani karavanla seyahat edip buraları hiç bilmeyenler için en az 2 gününüzü ayırmanız gerekiyor. Bu bölge için yani bir günde Eskişehir'i tamamen bitiremezsiniz. Gezecek alanları çok var. O yüzden size tavsiyem Eskişehir'e geldiğinizde en az 2 gününüzü buraya ayırmanızı tavsiye ederim. Eskişehir Türkiye'de bence gezilmesi gereken şehirler arasında yer alıyor. Evet. Şöyle son kez sizlere Eskişehir'de bulunan Sazova Parkı'nın içinde bulunan şatodan şimdiden anlatacaklarım bunlar. Şimdiden herkese Eskişehir Sazova Parkı'ndan herkese şimdiden sıcak dolusu selamlar. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Bir karavan günlüğünden görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler. Şato gerçekten çok güzel bir şato yapmışlar. Buralara gelip gezin. Herkese iyi günler.